Bölgesel İslami uygulamalar. Türkiye'de İslam, Türk Sufizmi ve Devlet-Tarikat İlişkileri. Giriş, Türkiye'de İslam'ın özgün yapısı. Türkiye'de İslam anlayışı tarih boyunca hem devlet politikalarıyla hem de halkın kültürel dinamikleriyle şekillenmiş, Sünni Hanefi mezhebi ile tasavvufi geleneklerin sentezinden oluşan özgün bir yapı ortaya çıkmıştır. Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze uzanan bu süreçte Sufizm, tasavvuf önemli bir rol oynamış, devlet ile tarikatlar arasında hem simbiyotik hem de zaman zaman çatışmalı ilişkiler görülmüştür. 1. Türk Sufizminin temel özellikleri. A. Orta Asya kökenleri ve göçebe ruhaniyet. Türkler İslamiyet'i kabul ettiklerinde, 9. 10. Yüzyıllar, çoktan Göktürk, Uygur, Maniheist ve Budist etkilerle şekillenmiş mistik bir dünya görüşüne sahipti. Bu kültürel altyapı, tasavvufun batıni, sezgisel ve halk merkezli yapısıyla kolayca örtüştü. Özellikle Yesevilik, ilk Türk Sufiliği olarak bu geçişin en güçlü temsilcisidir. Ahmed Yesevi'nin Hikmetler adlı didaktik şiirleri, dini halkın diliyle anlatma amacı taşır ve Anadolu tasavvufunun köklerini oluşturur. B. Anadolu'da tasavvufi yükseliş. Selçuklular ve özellikle Osmanlılar döneminde tarikatlar, hem dini öğretim hem de sosyal hizmet ağları olarak örgütlenmiştir. Mevlevilik, H.Z. Mevlana'nın öğretileri etrafında gelişmiştir. Sanat, şiir, musiki ve sema ile ruhsal olgunluğu hedefler. Bektaşilik, Alevi Bektaşi inancı ile tarikat geleneğinin birleşimidir. Batıni yorumları, Ali sevgisi, eşitlikçi yapısı ile öne çıkar. Nakşibendilik, Sünni Ortodoks çizgide, zikir ve şeriata bağlılık vurgusu taşır. Devletle ilişkisi her zaman güçlü olmuştur. Kadirilik, Rufailik, Halvetilik, daha çok bireysel ruh terbiyesi ve halk vaazları ile etkili olmuştur. 100. Halk İslamı ile elit İslamı arasındaki köprü. Tasavvuf, İslam'ı halkın kültürüyle buluşturan en önemli unsurlardan biridir. Medreselerde okutulan fıkıh temelli İslam anlayışına karşın, tekkelerde daha coşkulu, sezgisel, duygusal bir İslam anlatılmıştır. Bu da onu halk arasında daha yaygın ve sevilen kılmıştır. 2. Osmanlı'da devlet-tarikat ilişkisi. A. Tarikatların resmi rolü. Osmanlı Devleti, tarikatları devletin meşruiyetini pekiştiren kurumlar olarak görmüştür. Özellikle Nakşibendilik ve Halvetilik gibi tarikatlar devletle entegre olmuş, müderrisler, kadılar ve hatta sadrazamlar bu tarikatlardan çıkmıştır. Mevlevihaneler, devlet elitinin manevi terbiyesi için özel statüye sahipti. Bektaşi dergahları, Yeniçeri Ocağı'nın ruhani rehberliğini üstlenmişti. Tarikatlar sadece dini değil, sosyal, ekonomik ve kültürel alanlarda da halkı yönlendiren yapılar olmuşlardır. B. Çatışmalar ve siyasi dinamikler. Zamanla bazı tarikatlar, devletin merkezi otoritesini tehdit eden yapılara dönüşmeye başladı.
1826'da Yeniçeri Ocağı ile birlikte Bektaşi tarikatı da kaldırıldı. 2. Abdülhamid, tasavvufun halk üzerindeki etkisini devlet kontrolüne almak için Nakşibendiliği destekledi. Tarikatlar, hem meşruiyet aracı hem de potansiyel tehdit olarak görülmüştür. 3. Cumhuriyet döneminde tarikatlar ve Sufizm. A. Tarikatların resmen yasaklanması, 1925. Cumhuriyet'in laikleşme süreci çerçevesinde 1925 yılında tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması kanunu çıkarılmıştır. Bu, resmi anlamda tarikatların sonu anlamına gelse de, tarikatlar gayri resmi biçimde varlıklarını sürdürmüş, özellikle Nakşibendi, Nurcu ve Süleymancı yapılar kırsal bölgelerde etkili olmuştur. B. Gizlilikten legaliteye geçiş. 1950 sonrası çok partili hayata geçişle birlikte, tarikatlar yavaş yavaş siyasi güç odakları haline gelmiştir. 1980 sonrasında Anadolu sermayesinin ve muhafazakar kesimin güçlenmesiyle, birçok tarikat ve cemaat eğitim, medya ve finans alanlarında kurumsallaşmıştır. 2000'li yıllarda bazı yapılar doğrudan siyasete müdahil olmuş, özellikle Fethullahçı hareket, devletin kritik kurumlarına sızarak 2016'da darbe girişimiyle sonuçlanan bir kriz yaratmıştır. 4. Modern Türkiye'de tasavvuf ve tarikat algısı. A. Seküler ve laik kesimin yaklaşımı. Tasavvufun estetik, müzik ve edebi yönleri olumlu karşılanırken, tarikatların siyasal etkisi yoğun eleştiri konusudur. Modernist İslamcılar, Sufizmi, bilim dışı ve hurafeci olarak reddederken, postmodern dönemde mistisizme yöneliş yeniden ilgi görmeye başlamıştır. B. Devletin stratejik yaklaşımı. Diyanet İşleri Başkanlığı, tarikatları resmi olarak tanımamakla birlikte, tasavvufun manevi yönünü yumuşak güç unsuru olarak zaman zaman kullanır. Devlet, radikal İslam'ın önüne geçmek için zaman zaman ılımlı tasavvufi öğretileri teşvik etmektedir, örneğin Mevlana vurgusu. Ancak yasal statüden yoksun olmaları, tarikatları hem denetimsiz hem de kontrolsüz bir etki alanı haline getirmektedir. Akademik kaynaklar. Ahmet Yaşar Ocak Türkler, Türkiye ve İslam. Cemil Meriç Mağaradakiler. Bruce Lawrence Shattering the MYTH, Islam Beyond Violence. Şerif Mardin Din ve İdeoloji. Erik Jan Zürcher Modernleşen Türkiye'nin Tarihi. Sonuç. Türkiye'de İslam, tasavvufun halkla kaynaşması ve tarikatların devletle gerilimli ilişkisi üzerinden şekillenmiştir. Bugün Türkiye'de dini hayat, ne tam anlamıyla laik ne de bütünüyle gelenekselci bir yapıdadır. Melez, çok katmanlı ve tarihi hafızası güçlü bir İslam yorumu görülmektedir. Tarikatlar ise hem bir manevi tatmin kaynağı, hem de potansiyel bir siyasal aktör olarak varlığını sürdürmektedir.